Merhaba Galatasaray taraftarları ve dünya genelindeki futbol tutkunları. Bugün, Galatasaray'ın kaderini sonsuza dek değiştirecek etkileyici bir açıklamamız var. Ancak önce bu dev haberlere hiçbirini kaçırmamak için, abone ol düğmesine tıklayın ve bildirimleri etkinleştirin. Şimdi, sahada gerçek bir savaşçı, durdurulamayan bir güç ve gerçek bir değişim aracı olan bir oyuncudan bahsedelim. Evet, doğru tahmin ettiniz. Kimse başkası değil, Saul Niguez. Saul, kariyerinde etkileyici beş yüz sekiz maça çıktı, elli yedi gol attı ve yirmi iki asist yaparak müthiş bir performans sergiledi. Ve tahmin edin. Piyasa değeri inanılmaz doksan milyon euroya ulaştı. Şimdi hayal edin, bu dinamik süperstarın Kerem Demirbay'ın yanına Galatasaray'ın orta sahasına katılmasını. Bu ikili oyunumuzu yeni bir seviyeye taşıyacak. Peki, oldukça merak uyandırdık. Şimdi sizleri dinlemek istiyoruz. Sizce bu şaşırtıcı haber ne olabilir? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Unutmayın, abone ol düğmesine tıklamayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın, çünkü Galatasaray'ı sonsuza dek değiştirecek nefes kesen haberi kaçırmak istemezsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, tutkunuzu, heyecanınızı koruyun ve Galatasaray'a destek olmaya devam edin. Burası Galatasaray Sokak Haberleri, hoşça kalın.